27 sene boşanma davalarına baktım. Bütün boşanmaların şu iki maddeden ortaya çıktığını gördüm. Bir, öfkeden gözü kör olmuş erkek. Adamın gözleri görüyor fakat bir öfkelenmiş karısına. Bir şeyleri yanlış yapmış. O gün de stresli bir gün geçirmiş. Karısına başlıyor saydırmaya. Boşadım lan seni diyor. 3'ten 9'a 99'a. 9 da bitti artık. 99. Gitti. 3 talakta bitti. Boşadım seni diyor. Sonra ne oldu bu? Bu erkekle bu kadın bir daha beraber olamaz. 3 talakta gitti. Bağlar koptu. Öfkeden gözleri kör oluyor. Ne dediğini bilmiyor. İkinci madde ne diyor İmam? Ona o anda, o öfke halinde cevap veren ahmak kadın. Kadın, bu adam zaten öfkeli, görüyorsun gözlerinden şeytan akıyor. Şeytan akıyor gözlerinden. Sen sus, ağzını kapat ya. Öfkesi geçtiği zaman bu sefer sen konuşabilirsin. Kadın ve erkek hangisi çok öfkeliyse gözlerine bakacak. Öfke var mı gözlerinde? Şeytan gelmiş mi? Gelmiş. Sen konuşma o anda. Sen o anda kılıbık erkek moduna geç. Hocam ben erkeğim, ben her zaman daha önde olmam lazım. Hayır kardeşim ya. O anda bırak hanımın bir patlasın, bir rahatlasın, konuşsun. Ondan sonra geçti yarım saat, bir saat, bu sefer sen konuşmaya başlayabilirsin. Bak hatun, sen bunu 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 yanlış yaptın.